Benim amacım budur. Yani o maddenin dibine sizi indirmek. En ufak eksiklik gördüğünüz, aha ben polis olamam, aha ben asker, aha ben bekçi olamam vesaire konuya kesinlikle girmeyin. Arkadaşlar merhaba, ben Parkur Eğitmenim Hazırlık Kursu'ndan Mahsun Hoca. Polis, asker, bekçi ön sağlık mülakatında çıkan sorunların en büyük nedenlerini tek tek derledim. Sizlere bir önceki videomda anlattım. O videolardaki maddelerden bir tanesinde bile sıkıntısı olmayan adaylar çok şanslı. Ve o konuda bir sürü bize soru geldi. Hocam bu böyle olsa sorun olur mu? Benim buramda bu var, şuramda şu var, hayallerim çöpe mi gitti vesaire. Büyük hayali olan arkadaşlarım maalesef ki hayali çöpe gidebiliyor. Bu maddeler şimdi devamı niteliğinde olan 10-12'ye yakın bir madde daha sayacağım. Bence bu maddelerde sorunu olmayan adaylar bence dua etsinler. Çünkü herhangi bir tanesinde sıkıntısı olan aday olursa polis, asker, bekçi olamayabilir. Haberiniz olsun. Şimdi tek tek bunları yine derleyeceğiz. Birinci maddenin sonuna kadar gitmeye çalışın. Herhangi bir tanesinde sıkıntı çıkarsa maalesef ki polis, asker ya da bekçi olamazsınız. Bu mülakatlarda çıkan sıkıntılardır. Ön sağlık mülakatında bildiğiniz üzere önce bir ön sağlık mülakatına giriyorsunuz. Sonra parkur veya sınava giriyorsunuz. Hemen akabininde yani sonrasında bir sözlü mülakata giriyorsunuz. Bunları tam anlamıyla sağlayan adaylar hedefine ulaşıyor, hayallerini yaşıyorlar. Ama maalesef ki hayallerine ulaşamayan adaylar bu meslekten vazgeçiyorlar. Şimdi birinci maddeye gelelim. Peltek olanlar ve R'leri söyleyemeyenler. Maalesef ki bu sıkıntı yaratıyor. Siz kendinizi sözlü mülakatta yeterince tanıtamıyorsunuz. Yeterince kendinizi ifade edemiyorsunuz. İfade edemediğiniz için de bu sıkıntı oluyor ve normal bir zanlının yanında da kendinizce konuştuğunuzda da tarif edilebiliyorsunuz. Bu da sıkıntı yaratabiliyor. Haberiniz olsun. İkinci maddemiz ise hocam kapalı olan adaylar polis olabilir mi? Çok fazlasıyla soru geliyor bu konu hakkında. Bunları da cevaplamak zorundayız. Arkadaşlar bu devlette kapalı olmanız polis olmanıza engel değil. Ki hiçbir devlette de böyle bir sorun olmaması gerekiyor. Yani bu kişisel bir özgürlüktür. Kesinlikle bunun önüne geçebilecek bir devletin de olabileceğini artık ben düşünmüyorum. Üçüncü maddemiz astım hastalığı olan adaylar. Tüm internet sitesinde neredeyse bu belirtilmiş, astım hastası olan adaylar polis olamazlar diye. Siz yine bir bakın, derecesine göre değerlendirin. Çok kötü derecedeyseniz belki onun için söylemişlerdir astım hastasıysanız polis olamazsınız diye. Çok kötü derecede değilseniz belki polis olabilirsiniz. Bazı maddeleri veriyorum. Bir maddeyi gördüğünüz gibi direkt ben polis olamam diye es geçmeyin, el etmeyin kendinizi.
O maddenin dibine inin. Benim amacım burada budur. Yani o maddenin dibine sizi indirmek. En ufak bir şeyde maddede eksiklik gördünüz, aha ben polis olamam, aha ben asker, aha ben bekçi olamam vesaire konuya kesinlikle girmeyin. O konunun dibine girin. Benim amacım bunları size önceden söylemek, bu bilgileri size vermek, siz de bu bilgileri önceden bilin, ona göre tedbirinizi alın. Yani kesinlikle sizin hakkınızı yiyip de bir maddeyi gösterdiğim gibi direkt sizi polislikten el etmek değil. Yani böyle bir amacım benim olamaz, yani olmasın da. Yani sizler de yazıksınız, emek veriyorsunuz, emek vereceksiniz de. En ufak bir maddede direkt elendim demeyin. Dibine inin o maddenin, bir bakın kesinlikle öyle bir şey varsa gerekli tüm mercilere gerekirse sorun. Ondan sonra o meslekten vazgeçin. Dördüncü maddemiz kulak zarında yırtıklık ve işitsel kaybı. Bu önemli bir maddedir. Çok önemli bir maddedir. Duyu kaybıdır çünkü. Yani bundan direkt elenirsiniz. Beşinci maddemiz kunduracı göğsü ve güvercin kafesi. Şekil bozukluğudur bu. Bu da genellikle burada oluyor. Adaylarda bir de kambur sorunluğu varsa bunlar polisliğe, bekçiliğe, askerliğe engeldir. Yani şekil bozukluğu oluyor. Maalesef ki elenebiliyorsunuz. Ki elenme olasılığınız da çok çok yüksek. Altıncı maddemiz sigara içen adaylar. Sigara içmek tamam polisliğe engel değil ama aşırı derecede içen adaylar için akciğer ve karaciğerlerinde yağlanma olursa bu polisliğe engel olabilir. Haberiniz olsun. 8. madde şeker ve diyabet hastalığı olan adaylar. Bu hastalığı olan adaylar ileri derecede ise maalesef ki bu mülakatlara katılamazlar. Katılsalar bile elenme olasılıkları çok çok yüksektir. 9. maddemiz FETÖ bağlantısından yargılanan adaylar. Bu maalesef ki sıkıntıdır. Çünkü yani sizler de gereğini biliyorsunuz. Gerekçesini biliyorsunuz. Yine detayına bir inersiniz. Belki ufak tefek davalardan dolayı yargılanmışsınız. Belki bir ihtimal kurtarılma ihtimaliniz olur. Ama kritik derecede ise yani sizler de biliyorsunuz biraz sıkıntı olabiliyor. Daha doğrusu çok sıkıntı olabiliyor. Göz derecesi arkadaşlar, burada ince bir çizgi var. Astigmat hastalığı olanlar sol 1 sağ 2 olmak üzere toplam 2 dereceyi geçmeyecek düzeyde olmaları gerekiyor. Miyop hastalığı olanlar sol 2 sağ 2 olmayacak dereceden olmaları gerekiyor. Şimdi bunları söyledik. Bir önceki videomuzda bunları daha detaylı bir şekilde ele aldık. Maalesef bazı öğrencilerimiz belki de polislikten, askerlikten, bekçilikten elendiler. Ön sağlık mülakatlarından elendiler. Vallahi onlar için de üzülüyoruz. Dediğim gibi bu maddelerin hepsini taşımayan adaylar şanslılar. Bence yatın kalkın dua edin. Şimdi bir önceki videoyu da özet olarak geçelim. Belki izlemeyen arkadaşlar var. Ben o videoyu da yukarı kısma kart niyetinde bırakacağım. Ona tıklayın, direkt onu görmeye çalışın. O videoyu. Ben özet bir şekilde maddeleri tek tek söyleyeyim. Siz bir onları da tek tek görmeye, dinlemeye çalışın. Yani bir bakarsınız onlardan da sıkıntınız çıkmaz, rahat bir şekilde artık bu mesleğe yönelebilirsiniz. Birinci maddemiz boy sıkıntısıydı. Erkeklerde 1.67, kadınlarda 1.62 aşağısında olan adaylar.
İkinci maddemiz boy kilo indeksiydi. İnternet sitemizde bunu ölçebilirsiniz. Boy ve kilo indeksi 18 ile 27 arasında ve dahil olmak zorundaydı. Yoksa eleniyordunuz. Boyu geçen adaylar bundan engellenebilirler. Haberi olsun. Bunu da internet sitemize aşağıya bırakacağız. Oradan ölçtürebilirsiniz kendinizi. Üçüncü maddemiz dövme sorunu. Kısa tişört giydiğinde gözükmeyen yerlerde olursa bile yine sıkıntı olabileceğini söylemiştim. Bir öğrencim elenmişti, onu söylemiştim. Dördüncü maddemiz 5 metre öteden herhangi bir eşkal belirleyici izinizin olmaması gerekiyor. Çok açıklayıcı bir şekilde o videomuza bıraktım bunu. Altıncı maddemiz bıçak, silah, yanık vesaire. Bu yaralanmalardan dolayı normal bu Adalet Bakanlığı'nda yargılanan dosyası olan adaylar var ise bunlar sıkıntıdır. Çünkü komisyon size sorar ne için yaralandınız, bir dosyanız var mı diye. Altıncı maddemiz renk körlüğü. Kısmi renk körlüğü var, bir de normal renk körlüğü var. Kırmızı ve siyah renkleri ayırt edemeyen adaylar için sıkıntı oluyor. Kadınlar için gebe sorumluluğu var. Kadınlarda gebe iken mülakatlara girme sıkıntısı var. 8. Miyop derecesi var. Dediğim gibi gözlerde sol 2 sağ 2 olmak üzere, onun üstünü geçmek üzere bir sıkıntı teşkili var. 9. Böbrek taşınız varsa onu düşürmeniz gerekiyor mülakatlara girerken. 10. Ön diş eksikliği. Ön dişleriniz eksikse veya kırıksa, eşkaliniz 5 metre öteden belirlenirse sıkıntıdır. Ruh sinir hastalıkları varsa, bir hap kullanan varsa, ciddi sorunu varsa, hatta antidepresan kullanan adaylar da varsa bu da sıkıntıdır demiştik önceki videoda. Düz taban. Düz taban için çok soru gelmiş. Hocam düz taban nedir, nasıl olur diye. Ayağınızı yere bırakın, şöyle bir çukur olmazsa düz tabansınız. Yere tam yapışırsa maalesef düz tabansınız. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bu videoyu emeğe saygı için beğenirseniz teşekkür ederiz. En azından bu tür videoları atalım mı atmayalım mı diyebiliriz. Çünkü çok fazla konu var. Sizlere bunları aktarmaya çalışıyoruz. Yani biz de bakıyoruz, seviliyor muyuz, izleniyor muyuz, beğeniliyor muyuz, tutuluyor muyuz? O videolarda o beğenileri görünce ben hareket etmeye çalışıyorum. Yani videolarımızı beğenirseniz videolarımızın devamı gelecektir. Emeğe saygı için bir Allah razı olsun lafını da eksik etmezseniz sevinirim. Bizim 70 tane ilde şubemiz var, parkur şubemiz. İstanbul, Anadolu, Avrupa, Ankara, Eskişehir, İzmir, Diyarbakır. Ben de Diyarbakır'dayım. Türkiye'nin birçok yerinde şubelerimiz var, parkur şubemiz. Hocam burada var mı diye sormazsanız sevinirim. Telefon numarasını aşağıya bırakacağım. Direkt telefon numarasıyla iletişime geçersiniz. Buradaki şubeniz var mı? Mahsun Hoca beni yönlendirdi dersiniz. Oradaki şubemizi yönlendirilirsiniz. Gönlünüz de rahat olsun. Çok iyi kaliteli eğitimcilerdir. Arada bir biz de hocalarımızın yanına gidiyoruz. Ve bizlerden de belki eğitim alabilirsiniz. Haberiniz olsun.
Bir de yorumlarınızı görüyorum. Çok güzel yorum atan arkadaşlarımız var. Bazen bir bakıyorum 10 yıllık polis olan arkadaş abilerimiz var. Bizi izliyorlar. Ve güzel yorumlarını da eksik etmiyorlar. Polis olan abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz. Yani güzel yorumlarını eksik etmiyorlar. Güzel yorumlarını eksik etmeyen herkese teşekkür ediyorum ben. Bir de bizim kanalımızda anketler var. O anketleri bırakıyoruz. Bazen hangi videoyu atacağımızın konularını oraya yazıyoruz. Sizlerden anketten hangilerini doldurmanızı istiyoruz. Hangileri çok gelirse direkt o videolara yöneliyoruz. Oynatma listesi var. Polislikle, bekçilikle, askerlikle alakalı oynatma listelerini videonun sonuna bırakacağım. Direkt ona tıklayıp bizim tüm videolarımızı görebilirsiniz. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın, başarılar dileriz. Bu maddeleri iyice araştırıyorsunuz. Eğer sorun çıkan adaylar varsa iyice araştırıyorsunuz. Ondan sonra bırakıp bırakmama noktasına geliyorsunuz. Sorularınız varsa da yorum kısmından bize belirtin. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Bazı arka kardeşlerimiz de var. Çok iyi bu konulara hakim. Bazen görüyorum onlar da cevaplıyor. Bazen tertiplerinizi de bu yorumun altından görebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Başarılar dilerim. Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. YouTube hesabımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bu tür videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.